Bebeğin kafasının büyük olması, yani BPD, biparietal diameter, şakaklar arası mesafe. Bu çok sık rastlanan bir durum ve anne adaylarını bazen endişeye sevk ediyor. İşte çocuğun kafası büyük. Çocuğun kafasının büyük olması onun sağlıksız olmasının göstergesi değildir çoğunlukla. Çok aşırı büyüklükten bahsetmiyoruz. İşte mesela diyelim ki çocuğun kafası büyük diyoruz, işte 2 hafta ileride çıkıyor diyoruz. Bu çocuk doğduğu zaman sanki böyle işte bakıldığı zaman aa ne kadar koca kafalı falan filan denecek bir büyüklük değil bu. Tek bir durum var ki o da bebeğin içinde su kanallarında sıvı toplanması. Hidrosefali veya işte ventrikülomegali dediğimiz sıvı toplanması. Bu tür durumlarda da bebeğin kafası büyür. Ama o zaten ultrasonografide çok net olarak görülebilen bir şey. Yani eğer doktor size diyorsa bebeğin kafası büyük diye, o zaman bunu hiçbir şekilde endişe haline getirmemek lazım. Eğer içinde sıvı birikim varsa zaten doktor bunu görecektir. Bu arada bahsettiğimiz kafa büyüklükleri de işte 2 hafta, hadi bilemediniz 3 hafta farklılıklar. Çoğu zaman o kadar bile çıkmıyor ama 1 hafta 2 hafta bazen çıkabiliyor. O tür durumlar hiçbir soruna yol açmaz. Bazı durumlar var ki orada bebeğin kafası çok daha büyüktür. Bazı genetik sendromlara bağlı olabilir ama bunlar çok ender görülen şeyler. Genel olarak bebeğin kafasının büyük olması hiçbir soruna işaret etmez.